Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ekskavatör yapıyoruz. Hadi başlayalım. Tamam, kağıdımızı koyalım. Şöyle. İlk sayfa. Şöyle neredeymiş? Heh, buldum. Bir de bu. Bir de bu. Bunlar hangi marketten aldığımızı bilmeye çalışın. Bilenlere sürprizim var. Bilirseniz size sürpriz.
Hangilerini yapıyoruz şimdi? Neleri yapıyoruz?
Ekskavatör.
Hayır yok. Hangi parçaları takıyoruz? Bunları.
Bunları. Böyle.
Şunları. Evet. Taktın mı?
Tak.
Çabuk.
Siyah. Şöyle.
Yaparken anlatabilirsin. Evet.
Siz de alabilirsiniz bu oyuncaktan.
Şimdi ne, hangi kısmı yapıyoruz? Sanırım kepçe kısmını, değil mi?
Evet. Ama çok karışık. Anlamadım. 2 yaşındakiler alırsa annesi babası ona yardım etsin. Çünkü ekskavatör yaparsa çok zor. Benim bile kafam karıştı. Vallahi yardım etsin. Değil mi anne?
Evet.
Yardım etmeli.
2 yaş için zaten uygun değil anneciğim bu oyuncak.
Evet.
Çünkü küçük parçalı. O yüzden 3 yaşından büyükler için uygun.
Onlar ağzına alıp yiyebilir.
Evet, boğazlarına kaçabilir. O yüzden sıkıntı olur. Onların yaş grubuna uygun bir oyuncak değil.
Evet. O yüzden onları almayın.
3 yaş üstündeki çocuklar yapabilir.
Oynayabilir.
Hatta belki bu daha yüksekte olabilir, bir bakalım. Burada genelde ibareleri yazar.
Kaç yaşa uygun olduğu. Şimdi göremedim ama sonra bakarız ona.
Evet. Videonun sonunda.
Şöyle bir kutusu var. Kutusunu da göster istersen.
Böyle.
Bir sürü renk renk.
Evet.
Şöyle. Ve kitapçıkları var. Bu şekilde. Sadece ekskavatör değil.
Çok fazla şey.
Bir sürü.
Biz burada evde yaptık.
Evet, onu sonraki videoda göstereceğiz.
Gösterin. Evet. Sonraki videoda onu kullanacağız. Tamam. Siyah şey. Bir tane daha siyah bir şey lazım. Anne. Siyah bir şey lazım.
Neco'yu da gösterelim mi anneciğim?
Göster.
<laughs> Neco uyuyor. Neco bizim kedimiz.
Evet. Onu videonun sonunda gösterebiliriz ya da annem ayağa kalkıp göstersin.
Gösterelim. Tamam, sen yaparken onu bulurken ben Neco'yu göstereyim.
Tamam.
Çok güzel uyuyor çünkü. Neco. Neco.
Bu kediyi sevenler videoya like atsın.
Hadi bakalım.
Ve abone olsun.
Evet. Ne yapıyoruz şimdi?
Parçayı arıyorum.
Ama ben bütün parçaları bulmuştum. Yardımcı olayım sana. Hangi parçayı arıyorsun?
Bak şu. Şu.
Evet, o parçayı buldum. O burada. Bak. Yok, o değil. Burada siyah parçalar vardı.
O, burası burada.
Tamam, evet.
Altında diye.
Tamam, o parça onun devamı zaten. Aynı parça anneciğim. Bak, bir tane demiş burada. Başka takmana gerek yok. Bu kadar.
Yani bunu böyle takıp.
Hı hı.
Yok. Kepçe kısmı. Anne bak.
Buraya da mı takmamız lazım?
Evet. Şeyden takmamız.
Bir tane mi çıktı?
Evet, bir tanecik.
Bir tane buraya takmışsın.
Evet, diğerini de buraya takacağız.
Tamam.
Üstüne de bunu takacağız. Anne kutudan arar mısın?
Kutudan arayabilirim ama bunu bir yandan tutamam. İşte buraya takmışsın.
Aa, doğru ya. Tamam.
Tamam, diğer sayfaya geçelim.
Çok güzel oldu.
Şimdi bu sayfa. Şeffaf bir cam. Nereymiş? Buraya. Tamam. Şöyle aynı eşit yapalım. Bir de biz bu oyuncağı da bugün aldık, değil mi?
Evet, o yüzden birazcık acemiyiz. Ama sonra alışınca iyice rahat rahat yapıyor olacağız.
Evet. Evet. <clears throat> Çıkarayım. Şimdi diğer uçtu gitti.
Çok güzel oluyor. Oh, elim girdi.
Anne dikkat et, elin kadraja girmesin.
<laughs> Giriyor arada ama olsun. Artık bizi affederler.
Annemin parmağını önemsemeyin, tamam mı?
<laughs> Tamam.
O yanlışlıkla kadraja sokmuş. Sokmuş.
Biraz kaba oldu ama <laughs> konuşmamız neyse.
Neyse bir şey.
Bazen öyle espri yapıyoruz.
Tamam, şimdi tekerlekleri takabiliriz. Ve bitti.
Bu kadar mı? Daha başka yok mu?
Evet.
Hepsi bitmiş mi?
Bakalım. Yok, bitmemiş. Kahverengi.
Onları evet almadım. Kahverengileri almadım. Çünkü onlar kütük gibi geldi bana. O yüzden. Belki bunlarla yapabilirsin.
Ama bunlar toprak. Toprak onlar, toprak.
Evet, toprak doğru. Bunlarla yapabilirsin.
Onları tamam.
Neden olmasın?
Bunlarla yapalım.
Benzer parçalardan. Bak böyle başlıyor.
Yok, yapamam. Bir.
Böyle gidiyor.
Tamam.
Benzer parçaları yap, evet.
Bir lazım. Diğer birli. Heh. Tamam.
Böyle toprak parçası da.
Evet, şimdi nasıl oynuyorsun onunla? Onu da göster arkadaşlarına. Wow.
Dönebiliyor da.
Çok güzel oldu. Bakalım benzemiş mi?
Dönengeçli yapabilirim.
Evet. Koy bakalım yanına. Harika.
Hadi size bir şey daha göstereyim. Dönengeçli yapacağım.
Tamam.
Deneyeceğim.
Dene bakalım. Ama onu oradan nasıl takacaksın?
Bak. Dönengeçli yapması birazcık zor oldu.
Evet, onun için ayrı parça gerekiyor. Onu sonra bulduğumuzda gösteririz.
Ya da şimdi yapabiliriz. Aha da buldum. Şurada.
<laughs> Buldun mu? Ne yapıyorsun? Öyle bir aparat takıyorsun.
Böyle yeşil. Sonra bir tane küp alıyorsun. Ama şunu iki taraflı yapacağım ben. Taraflı monte edeceğim. Beni izlemeyi unutmayın. Daha çok şey yapacağız. Deneyler yapacağız. Bir son.
İpek böceklerimiz devam ediyor zaten, değil mi Atlas?
Evet. Evet.
Onlar büyüyorlar.
Anne.
Yakında onlar için ayrı bir video çekeceğiz. Biraz büyüdükleri zaman.
Evet. Ya da şimdi de gösterebilirsin onları.
Onu başka videoda gösteririz, olur mu? Şimdi bunun konusu değil o.
Evet.
Ona ayrı bir zaman ayırıp güzel bir video çekeriz.
Bize bir kare lazım.
Kare derken şunlardan mı? Bu ha, buldun mu?
Heh, buldum. İşte o çıktı. Alın size dönengeç. Tekli olursa daha iyi olur. Ben tekli yapacağım. Böyle birazcık
Wow. <laughs> Evet, birazcık şey ama olsun. Az.
aşağı indi.
<laughs> Oturma yeri evet aşağıda olabilir ama o zaman dönmez. Oturma yerini buraya koyabiliriz.
Evet.
<laughs> Olsun.
<laughs>
Dönen geçli olanı bence sonra yapabiliriz.
Dönengeçli olanın daha güzel oldu bence, değil mi?
Evet. Harika. Aslında ekskavatör böyle değil mi?
Evet. Uy.
Çıkıp duruyor. Bu iş.
Evet, artık bitirelim mi? Bence çok güzel oldu. Şunu da koyalım.
Dur. Düt. Dönen geçili yapmazsanız daha güzel olur.
<laughs> Evet, bence ondan vazgeçebiliriz. Şimdi koyalım. Sonra onun için ayrı bir şey çekeriz gerekirse.
Hadi görüşürüz. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Görüşürüz.
Görüşürüz.
Like atmayı da unutmayın.
<laughs> Tamam.
Bay bay.